Ee, dediğiniz gibi Albayrak isimli safkanla katılacağım doksan dokuzuncu Gazi Koşusu'na. Ee, heyecan ve coşku had safhada. Heyecanlıyız. Atçılığımızın bayramını yaşıyoruz. Ee, yirmi dokuz Haziran'da tüm yarış severlerimizi, tüm hayvan severlerimizi e, Veli Efendi Hipodromu'na davet ediyoruz. Evet evet yani açıkçası e, yirmi iki safkanın katılacağı yarışta e, favorisin olmadığı ancak yirmi ikinin yirmi iki safkanın da kazanabilecek bir koşu, den güçte safkanların bir araya geldiği, sonucun dediğin gibi çok yani hangi atın kazandıktan sonra kimse diyemez bu at niye kazandı yahut da çok da sürpriz oldu diyemeyeceği bir sonuç olabilir. O yüzden tüm yarışmacı arkadaşlara bol şanslar diliyorum. <laughs>
doksan dokuzuncu kez atamızın huzuruna çıkacağız ve oldukça heyecanlıyız. Atçılık camiası şu anda o bayramı yaşıyor diyebilirim. Evet, gerçekten bu sene yirmi iki atın da katılacağı güzel bir gazi var. Pazar günü on yedi on beşte gerçekleşecek ve yirmi iki safkan da eşit şansta gözükür. Bu sene ön plana çıkan at olmadı ve yirmi iki safkanın içinde de biz de şanslı atlardan birisiyiz. E, atımız son derece bu yarışa güzel hazırlıklar yaptı. E, yarış günü inşallah atımız güzel yerlerde gidersek, e, yarış şansı bizim yanımızda olursa sonuca gitmek istiyoruz. yirmi iki safkanın tüm ilgilerine, jokeylerine buradan bol şanslar diliyorum. Kazasız belasız bir yarış olur inşallah.
Safkanımız Handsome King son yarışı çok ciddi bir yarış yaptı. Bize çok güzel bir umut verdi. Umarım pazar günü de o yarışını sergiler de biz de güzel bir şekilde hem adına yakışır bir gazi koşusu olduğu için çok ciddi bir anlam ifade ediyor. Biz de bunu inşallah çok güzel bir şekilde sonuçlandıracağız. İlgilerine, bütün katılan rakip safkanlara, meslektaşlarımıza hepsine buradan bol şanslar diliyorum. Kazası belası bir gün olsun hepimiz için. Umarım dediğimiz gibi ya, e, seyir zevki güzel olması bir yarış sergileyeceğiz hepimiz. E, dediğimiz gibi gerçekten hani atçılık öyle bir şey ki sürprizlerle dolu bir e, spor olduğu için e, anlık sürpriz safkan da gelebilir ama provada kazanan ve çok yakın bitiren safkanlar bence ön planda olacak.
Ee, tabii e, yarışçımızın e, derbisi her atçının, her seyisin, her jokeyin, her antrenörünün kazanmak istediği hayalindeki bir yarış. Ee, ben de üç senedir, bu sene üç senedir e, katılmış bulunmaktayım. Tabii her sene ayrı bir heyecan oluyor. E, atçılığın bayramı gibi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün adına koşu, e, bu düzenlenen bir koşu. E, atlar iyi, jokeyler iyi, hepimiz çok iyi hazırlandık şüphesiz. Çünkü bu derbi kazanmak isteyen çok insan var. Herkesin hayali zaten bu. Biz de elimizden geleni yapacağız. Bütün safkanların ayakları düz basmasını temenni ederim. E, rakiplerimiz sert. Biz de elimizden geldiğince e, yarışlarımızı iyi analiz yaptık. E, inşallah güzel bir koşu çıkacak. Herkesin şimdiden e, ayakla, bütün safkanların ayaklarına düz basma, şey, düz basmasını temenni ederim.